Fucked and drank all night, acted all alright, had no need to fight tonight, tonight.
Selamlar canlarım, ben Zeus. Bugün sizlerle beraber Totally Accurate Battle Simulator'ın kaldığımız yerinden devam ediyoruz. En son şu, bak bir saniye bir saniye. Şu anasını avradını bilmem ne yaptıklarımın vampirlerimi diyeyim. Artık ne diyeyim ben bunlara bilmiyorum. Bu lavuklar bizim tam şurada, tam şurada hatırladığınız üzere tam burada bizim adamlarımıza, daha doğrusu benim adamlarıma taciz tecavüz girişiminde bulunmuşlardı. Şimdi başkan, ben bunları neyle yeneceğim gram bir fikrim yok. Uçuyorlar, kaçıyorlar, bilmem ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Ben bunlara ne yapayım? Yani what is that? Ama dur. Bunları yenecek bir şey varsa onu da çok iyi biliyorum. İzle. Nerede o? Nerede o? Nerede o? Evet, işte burada. İşte buradasın. Evet. Öne bilerek bunlardan attım. Ki arkadan Zeus rahat rahat temizleyebilsin diye. Ananı avradını. Zeus'u da mı yemiyorlar? Kendimi de emdirdim. Vallaha billaha vampirlere kendimi de emdirdim. Hay anasını avradını Acun abi ya. Şimdi başkan, biz buraya ne yapabiliriz? Onu düşünüyorum. Dayanıklı bir şeyler. Şundan koysak nasıl olur? Bir tane de bundan atalım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Lan Zeus iyi vur lan. Lan oğlum direkt yok. Hiç öldüremiyoruz bile, baksanız abi. Bak bakayım burada. Zeus'un attığı yıldırım var. Abi bir tanesini bile öldüremiyoruz ki. Yani ne alaka? Buna anlam veremedim. Şunu sil, şunu sil. Mamut koyalım buraya. Mamut ne yapacak? Bakalım. Mamutu emseler de mamuta işlemez gibi ananı avradını. Mamut ne yaptın lan? Mamutu mu emiyorlar? Vallahi yapıştılar mamuta. Mamut da his dead oldu. Mamutu bir silelim. Mamutu bir silelim. Bu ne? Ulan bu tipsizin kendine yararı yok ki. Bu ne? Bunun da kendine yararı yok. Buraya baktık. Farmer'a baktık. The King. Bu ne? Bunun hiç faydası olmaz. Bunu osursan ölürler yani. Bu ne? Monkey King. Bu ne? Gidip bakalım mı? Bu neymiş? Evet. Bizimkileri yediler. Bu daha girmedi.
Onun avradını ne oluyor? Kendini çoğalttı lan. Öldü. Vay gerizekalı seni. Ben de güçlü bir şey sandım onu. Oo, bunu koyamıyoruz. Kaptan koyalım. Kaptan ne işe yarayacak? Kaptana bakalım bir de. Hadi oğlum. Kaptanı da emdiler. Yok, kaptanı da emdiler. Yok yani. Yani son kez farklı bir şey deneyeceğim. Kanon. Bu da olmaz ki. Buna bakalım. Bu da olmaz. Böyle güzel bir şeyler olması lazım ki. Yani bilemedim ama aga şimdi ne yapacağız? O zaman farklı bir taktik. 3 tane bundan. Bak. Deneyeceğiz. Olmazsa da artık sonraki bölüme geçeceğiz ya da farklı bir bölüme geçeceğiz. Bu ne be birader? Ben soldum. Bu adamlar solmadı beni yenmekten yani. Anlamadım anasını avradını ya. Ne yapsak olmuyor, ne yapsak işlemiyor. Şimdi buraya bundan koysak ne olur? 3 tane bundan koyalım. Hatta 4 olsun. Bunlara belki işlemez bile. Bir tane de Harvester koyalım. Geriye kalanı da Shield koyalım. Şunlar da arkadan şarkı çalsınlar. Nerede o? Oğlum o yok mu? Painter var, Fencer var. Aa, bizim şarkıcı lavuk yok. Bu muydu? Oğlum bunun Allah kurtarsın bunu. Aa, şu. Ha, şu da en arkaya geçsin. Hatta tam şu ortalarında, en arka değil. Tam şu ortalarına şarkı çalsın ha. Bakıyoruz. Aslında bayağı öldürdük gibi de bilemedim yani şu an. Bizim şarkıcı kaçıyor. Oğlum ne öldürmesi? Bir tane bile öldürememişiz. Abi yok, biz bu bölümü geçemiyoruz. Ben başka bir bölüm... Lan! Dur dur. Dur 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 dur. Menüye geç. Yok abi, biz geçemiyoruz yani. Biz ne yapsak ne etsek bir şekilde biz bu adamları geçemiyoruz. Ne yapacağım onu da anlamadım ki. O zaman şuraya bakalım. Bu ne lan? Burası da çok boş. Geç. Bu vampirlerden kurtulamıyoruz. Eğer olur da bu vampirlerden kurtulabileceğimizi düşündüğünüz şeyler varsa yapalım. Şimdi kazmalılar var, dinamitliler var. Biz buraya şu archer'lar nerede ya? Bizim şu ateş atan archer'lar. Ha. Buraya bundan koy geç bak, izle. İzle. Güzel.
Vurun. Evet. Vurun lan. Hadi yapmayın oğlum. Hadi oğlum. Yok, kayıp ettik. Kayıp ettik. Kayıp ettik. Kayıp ettik değil mi? Oy. Kazmayı ne biçim vurdu lan? Şunun tipe bak. Kazmayı var ya. Böyle sapladı resmen bizimkine ya. Anasını avradını şimdi. Bu taktik olmadı, iş yapmadı. O zaman buraya farklı iş yapacak bir şey kullanırız. Şunlardan koyarız arkaya. Biraz da Fire Archer koyarız. Aa, bu değil, şu. Ha, iki tane falan da şundan koyarız. Biraz da öne zam... Oha, bu 140 mıymış? Oğlum çok pahalıymış bu. Ona vereceğimize direkt şuna verelim. 7 tane bundan. Değil mi? Bakalım. Ama çok mu önden saldım ya? Oo. Oo. Birkaçını yıktılar. Bu bayağı iyi. Dur bakayım mı? Bizim şu misketliler güzel vururlarsa iş yaparız. Biri daha öldü. Oo. Şurada karbon yediler lan. Arka arkaya öldüler. Bizden biri öldü. Onlardan biri ayakta. Hadi misketler. Doğru silah. Vur. Vur. Kim ölmedi? Şu mu ölmedi? Kim? Oğlum bu nereden çıktı geldi? Ananı avradını, ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Adam uçmayı öğrendi. Kazandık. Oh. Vallahi kazandık. Bu ne? Kaktüs mü atıyor bunlar ya? Şimdi 3000 para vermiş bize. Bu ne lan? Tank var. Bu ne? Aslında var ya bak, burayı kaçmış bu 1000. Bak şunlar var ya, tam şu şekil eşit bir şekilde koyalım. Bunlar var ya, bunlar üzer ya. Bunlar üzer gibime geldi yani şahsen. Şöyle koysak bunların ben üçünün yeteceğini düşünüyorum. Evet, bakıyoruz şu an. Oo, darma duman ettiler abi. Atlının birisi öldü. Ne oluyor oğlum? Ben şu an buradan hiçbir şey anlamıyorum. Bizimkiler koşuşturuyorlar sadece. Öldürme lan. Aha. Kazandık. Oh ananı avradını ya. Şimdi. Bu ne oğlum? Anlamadım. Ne oluyor? Şu ne? Ben şunu çok merak ediyorum. Bu tank ne? Şöyle yapalım.
Oğlum ne taraf bizim? Aa, iki taraf da bize saldırıyor. Dur. İki taraf da değil aslında. Bunlar ne lan? Anlamadım ki. Neyse dur. Bunları nasıl alırız biliyor musunuz? Bir tane bu tarafa koysak, bir tane hatta direkt şöyle yapalım. İkişer tane buraya koyalım. Tamam mı? Arkayı da şu misket silahı mıydı? Neydi bunlar ya? Bekle, bulamadım. Ha bu. Ha bu. Bunlarla destekleyelim arka tarafı da. Ona ne avradını, ne oldu? Yok, direkt kaybettik bence. Evet, direkt kaybettik. Biliyorum ya, kaybedeceğimizi biliyorum. Şimdi Reaper ne? Oy, bu güçlü bir şeye benziyor lan. Birer tane de şunlardan koysa. Aa, bal kabağı şeymiş, gereksiz. Buradan başka ne koyabiliriz diye düşünüyorum şöyle bir. Bu neymiş be? Yok, ondan da istemiyorum. Yok, onu da istemiyorum. Bu ne? Bunu da istemiyorum. Ama şunlar iş yapar aslında. Şöyle, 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 şöyle. Resmen bunu var ya kral gibi donattık yani. Oy direkt oğlum ne güzel atladılar lan. Oo, ne yaptı lan o? Ananı avradını. Atlayın berserkerlar. Vallahi atladı biri. Oha. Oğlum ölme lan. Ölmedi. Hadi lan berserker. Hadi lan. Hadi lan. Son bir. Ha, victory. Ananı avradını kaybedeceğiz sandım. Oğlum çok güçlüymüş lan bu. Bu ne ama? Bu Zeus'tan da güçlü herhalde. Bir de Zeus koyalım bakalım Zeus ne yapabilecek. Biraz da Berserker koyalım. Nerede Berserker? Burada. Şöyle aynı Zeus'a şeye, o diğerine yaptığımız gibi buna da taktik yapalım. Dur bakayım. Oğlum Zeus kör müsün ya? Ha, kör değil, iyi. Aha. Oğlum kaç tane şimşek sokacağız? Lan öl. Ha?
O sekmiyor. Yok abi öldü. Zeus direkt GG. Zeus gitti gitti. Yok. Yediler beni. Beni var ya. Oy paramparça ediyorlar beni. Ah. Beni var ya öldürdüler beni. Dur. 2500 müydü bu? Şunları sil. Şundan koy. Abi bu çok güçlü bir şeye benziyor. Dur bakayım mı? Bu sefer de bundan koyalım bakalım ne olacak. Zeus mu daha güçlü bu mu? Ben mi daha güçlüyüm bu mu? Öldürdü mü? Oo, kolları var. Koluna soktu lan şeyleri. Oğlum bu çok güçlü. Bu beni Aa, ne yapıyor? Oğlum beni deler geçer lan bu. Öldür artık. Bir daha mı var? Yo. Abi baksanıza ne yaptı? E nereye gidiyoruz? Ne oluyor oğlum? Kime saldırıyor bu? Burada biri mi bayıldı? Sen misin? Ha şuymuş. Abi bu adam çok güçlüymüş ya. Direkt kolunu sokuyor rakibin içine falan. Bayağı hoş bu. Bu bayağı hoşuma gitti bu. Hani bundan koysam bu tek bile deler yani rakibi. Bakalım hatta test edelim. Aa bu soyguncu bunlar. Banka soyuyorlar. Kasa fırlattı bizimkine. Bu tek bile yer gibime geldi yani şu an. Hatta bakıyoruz şu an. Abi bu oyunun bug'lı. Oğlum bu oyunun bug'ı. Bu ne? Oğlum bunu öldüremiyorlar. Bak yine aynısını koyacağım bak yine. İzle. Yanına da bir tane Zeus. Hadi bakalım. Ananı avradını. Oo Zeus tek attı direkt. Ata vurma, ata vurma ha, ata vurma. Lan Zeus zorda kaldı. Lan Zeus darda kaldı. Lan yardım et lan bana. Lan öldürüyorlar beni. Kurtarabilecek mi beni? Aa kurtarıyor. Öldüm mü lan? Öldüm. Vallahi öldüm. Bakayım. Yazık lan bana. Nerede lan kafam nerede? Kafamı bulamadım. Oğlum ölmüşüm lan. Yazık tipe bak ananı avradını ya.
Ama cidden bu lavuk çok güçlü, ben bununla denk değilim yani. Bu beni üzer. Hatta direkt Zeus'la bu yan yana geliyorsa bu direkt yani, hatta al şunlardan da atalım. Doldurmaya bile gerek yok tabi de. Yani direkt Zeus'tan çok çok daha güçlü lan bu. Baksana bak vuruyorlar. Bak Zeus direkt öldü mü? Oğlum Zeus tek yedi. Aa bu da öldü. Nasıl? Nasıl? Oğlum 6 tane silahçı lavuk bizi mi öldürdü? İmkanı yok lan. Aa şaka gibi. O zaman farklı bir taktik yapalım. Biraz üzecek bir taktik yapalım. Bekleyin. Şimdi bu arkadaki şeyler neredeydi? Misket tarafında mıydı? Şurada mıydı? Aynen. Bak biz şöyle yapıyoruz o zaman. Şöyle, şöyle, şöyle. Tamam. İkişer tane de buraya atıyoruz. Biz böyle yapıyoruz. Biz farklıyız. En ön tarafa böyle boş, gereksiz. Ne koyabiliriz? Ne koyabiliriz? Shield koyalım. Öne 4 tane falan. Aynı bu şekilde öne shield koyalım. Sonra bilmiyorum. Direkt iç... Aa, abi seni ben nasıl unuturum ya. Berserker'ı koy geç zaten, Berserker burayı tek yer. İzleyin görün bak. Bak Berserker'lar direkt yediler bile yani. Oo bak yani direkt üzdü Berserker'lar. Berserker'lar da çok güçlü. Elinde silah olanlara karşı. O nereye ateş etti de bu öldü lan? Ne yaptı o? Buradan mı sektirdi? Gerçi doğru, kovboylarda, filmlerde falan oraya ateş ediyor. Oradan şuraya, şöyle şuradan oluyor da. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan abone olup like atmayı, Totally Accurate Battle Simulator'ın devamının gelmesini istiyorsanız aşağıda yorumlarda belirtmeyi bunu unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.
One second.